Merhabalar, Öztek'ten Ebru ve hoş geldiniz diyoruz öncelikle.
Ben Fatih. Hoş geldiniz.
Bugün sizler için yine dış çekime çıktık. Aracımızı tanıtacağız. Fatih Bey bize çok kısa araçtan bahsedecek, paketlerinden bahsedecek. Sonrasında aracı iç çekimine devam edeceğiz. Sonrasında showroom'a geçeceğiz zaten. Ama önce isterseniz aracın birazcık dışından bahsedelim. <laughs> Sözü Fatih'e bırakıyorum ben.
Teşekkür ederim Ebru.
Rica ederim.
Herkese tekrar merhaba. Ben Opel Öztek Çekmeköy'den Fatih. Ve karşınızda Grandland var bugün. Grandland e, Türkiye'de Ocak ayında lansmanı yapıldı ve şu anda da karşımızda. Temelden başlıyorum. Aracın iki paketi var. Birisi Edition, birisi G S paket. Şu an karşımda görmüş olduğunuz araç G S paket artı cam tavan ve artı Ultimate paketiyle beraber geliyor. Ana iki paket var ama G S'i de alsanız üstüne cam tavan ve Ultimate paketi eklemeniz gerekiyor. Yanımızda madem şu an Ultimate paket var, Ultimate üzerinden devam ediyorum. Aracın ön tarafından başlıyorum. Benim için en önemli kısım farları. Bu aracın segmentinde hiçbir markada olmayan kalitede farları var. Toplamda iki farda elli bir bin tane aynacık var. Bu farlar inanılmaz şekilde akıllı bir sistemle sizin yolu çok rahat görmenizi sağlıyor. Bu uzun kısa far asistanı değil. Bununla karıştırmayalım. Bilen bilir, Matrix farlar her zaman çok iyidir ama bu H D Matrix far. Burada ayrıntı şu: karşıdan bir araç geldiğinde aracı kapatarak, ışığı görerek, farları görerek yolun kalanını aydınlatmaya devam ediyor. Bunu şöyle diyebiliriz. Düşünün ki sürekli uzunlarınız açık ama kimsenin gözünü almıyor. Muazzam bir aydınlatma, sürüş konforu ve tabii en önemlisi yol güvenliği, sürüş güvenliği. İşte bu farlar zaten Opel'in yıllardır en iyi yaptığı şeylerden biri olan far sistemindeki bu farlar bizim aracımızdaki en önemli etkenlerden biri, argümanlardan biri. Yani sadece farı için bile bu arabayı alabilirsiniz. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Ayrıca burada farlarla bütünleşik olarak gündüz aydınlatmamız var. Bütün bir Opel logosu bu e, ön kısmın içinde gündüz ve gece olarak yanacak ve çok şık duruyor. Buradaki bütün e, akıcılık gerçekten şık duruyor.
Aracın göreceğiniz gibi önünde kamera var. Ayrıca bir de radarımız var. Bunları sonradan detaylandıracağım ama kaba hatlarıyla bu arabada dört tane kamera var. Bu da onlardan bir tanesi, öndeki kamera. Buradaki radar da araçtaki adaptif cruise kontrolün, acil fren sisteminin beslendiği radar sistemi. İstersen böyle devam edelim. Bir S U V'nin olmazsa olmazı dodikler. Aracımızda plastik dodikler var. Hem görüntü olarak güzel bir görüntü veriyor, hem de aracın en çok çizilen, çamura girdiğinde en çok zarar gören kısımları olan çamurluk ağızlarında ve tampon ağızlarında, bitişlerinde aracın çizilmesini engelliyor ve koruyor. Tabii dediğim gibi çok da şık bir görüntü veriyor. Lastiklerimiz ve jantlarımız iki yüz yirmi beş tabanlı, yere çok iyi basan lastiklerimiz var. on dokuz inç bu jantlar ve elmas kesim. Gördüğünüz gibi içinde karartmalar var. Biraz kirli. Biz dış çekim yapalım diye siz bu güzel manzaranın içinde bu güzel arabayı, büyük arabayı görün diye buralara geldik. Kirli, kusura bakmayın ama zaten bu bir S U V olduğu için de, Grand bir S U V olduğu için burada çekmek bizim için daha iyi. Sizin için de tam olması gerektiği yerde görmenizi sağlıyor. Devamında da dodikler aşağıda da devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu plastik dodikler en çok sorun yaşanan kısımlarda, yani marşpiyerlerin ezilmesi ya da kaldırımlara sürtmede ya da çalı, çırpı, arazi şartlarında çamurun taşın atmasında kapıları koruyacak. Ayrıca bir güzellik daha var. Kapıyı açtığınızda buradaki dodik altı fitiller arabanın iç şasisinin kirlenmesini engelliyor. Böylelikle arabaya binerken inerken, bu kadar yüksek bir arabada birazcık zahmetli olur. Binerken inerken ayağınızın oraya sürtmesini engelliyor ve kirlenmiyorsunuz. Bence çok önemli bir özellik. Kocaman bir yakıt kapağımız var çünkü neden olmasın. Arka kısma geldiğimizde bizi arka stoplar karşılıyor. Çok belirgin, Opel Grandland'ı ayırt edebilecek bir yapıya sahip. Bütün olarak bu ünite yanıyor gündüz farı olarak. İçeride Opel yazısıyla beraber. Gene kirli, belki çok belli olmuyordur ama gerçekten güzel bir e, yapıya sahip. Dikkat çekici bir yapıya sahip. Arka tarafta da bir kameramız var. Tıpkı ön tarafta olduğu gibi burada da yüz seksen derece geniş açılı bir kameraya sahibiz. Bu arada bütün kameralarımız H D çözünürlükte ve çok hızlı ilerliyorlar. Yani arabayı kullanırken, park ederken daha doğrusu, kameranın geriden gelme, takılma, kesik kesik gelme gibi bir durumu yok. Çok akıcı ve net bir şekilde göreceksiniz. Çok küçük bir detay. Yakından belki görebilirsiniz. Burada arka kamera içinde küçük bir yıkama fonksiyonu var. Ekrandan geri geri giderken ya da kamerayı açarken eğer ekrandan seçerseniz kameranızı yıkayabiliyorsunuz. Tabii en sevilen özelliklerden biri de elektrikli bagaj kapağı. Elektrikli bagaj kapağı hem eller serbest olarak açılıyor. Yani anahtar cebinizdeyken eğer arabaya tekme atarsanız bagajınız açılacak ya da kapanacaktır. Bunu unutmayın. Bagajda iki bölme var. Daha doğrusu altlı üstlü iki kat var. Bu ara plakayı eğer aşağıya indirirseniz bagajda alan açıyorsunuz. Üste alırsanız koltuklar yattığında bagajınız koltuklarla beraber düz bir hizaya geliyor ve oldukça büyük bir yükleme alanı yaratıyor. Ha, bu arada en temel şey bagajı ne kadar, kaç litre olduğunu söylemedik. Bagajımız beş yüz elli litre.
Ve oldukça duvarları düz, net bir yükleme alanı var. İçeride bir aydınlatmamız var. Ayrıca on iki voltluk bir çıkışımız var. Dilerseniz de burada alışveriş yaptığınızda bir buçuk kiloya kadar taşıyabilen sepet askılarımız var. Bunları da günlük hayatta rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta. Evet, Grandland'ın dışından böyle, sonrasında içeriye geçip kalanını anlatmaya devam ederiz.
Evet, Fatih'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi dilerseniz direkt şu showroom'a doğru hareket edelim.
Tamam.
Bir de aracın içerisinden görüntüler alalım. Orada birazcık araçtan bahsedelim. Sonra da showroom'da kapatalım.
Tamamdır.
Tamam, hadi araca geçelim.
Görüşürüz.
Evet, şimdi showroom'a doğru yola çıktık.
Bir dakika.
Ee, Fatih bize aracın iç donanımından bahsedecek, paketinin özelliklerinden bahsedecek. Birazcık da iç tarafı konuşalım istiyorum. Evet Fatih, bize aracın birazcık paketinden, özelliklerinden, teknik donanımından bahset istersen.
Tamamdır Ebru. Şu an e, bulunduğumuz araç hibrit olanı. Grandland'ın iki seçeneği var motor kısmında. Birisi hibrit, birisi elektrikli. Biz şu an dediğim gibi hibrit olandayız. Bu aracın motoru bir nokta iki litre, yüz otuz altı beygir ve iki yüz otuz newton metre torka sahip. Buradaki hibrit sistem fişe takılabilir hibrit değil ya da giriş seviyesi on iki voltluk bir hibrit de değil. Burada kırk sekiz voltluk, kendine ait sıfır nokta kırk sekiz kilowattlık bir bataryası olan bir sistem bu. Elektrik motoru şanzımanın içinde direkt aktarmaya etki ediyor. Yani pasif hibrit değil, aktif bir hibrit bu. Buradaki hibrit sistemde e, sistem sürekli yüz kırk beş kilometre hıza kadar çalışıyor. Yani ne zaman giriyor, ne zaman çıkıyor diye bir şey yok. yüz kırk beş kilometre hıza kadar sistem sürekli aracın akışına destek oluyor. Burada sadece elektrikli gitmek istediğiniz zaman da farklı firmalarınkine göre bizim aracımızda ilk kalkışlarda tamamen elektrikli gidebiliyorsunuz. Ya da arabayı park edeceğiniz zaman araç elektrik moduna geçiyor. Tabii batarya uygunsa. Şimdi burada küçük bir batarya var. Boşalması çok hızlı oluyor ama dolması da çok hızlı oluyor. Bu sebepten çok efektif çalışabiliyor. Araba kendini çabuk e, tekrardan şarj edebiliyor. E, park ederken dediğim gibi çok alçak hızlarda araç elektrikli olarak gidebiliyor. Ama geri kalan bütün kısımda sizin yakıt tüketiminizi azaltmak için sürekli motora destek olan bir elektrik motoru var. Ya bu motorun yirmi bir kilowattlık bir gücü var elektrik motorunun. Aslında bu da yirmi sekiz beygire falan tekabül ediyor. Düşünün ki yüz otuz altı beygir artı yirmi sekiz beygir gibi. Aslında Opel bunu ayrı ayrı sınıflandırmıyor. Sistemi kombin olarak tek parçada yüz otuz altı beygir diyor ya da iki yüz otuz tork diyor. Ama sistem efektif çalışıyor ve verimli çalışıyor. O yüzden sürekli devrede olduğu için sizin bin altı yüz kiloluk bu koca oğlanın E, yakıt tüketimini normalde muadillerine göre işte dokuz on litre yakarken muadilleri ya da hibrit olmayan versiyonları, bu araba karma tüketimde gerçek anlamda şehir içinde, Opel'in verdiği verileri söylemiyorum. Benim bin kilometrelik kullanım deneyimimi söylüyorum. Şehir içinde ortalama altı ila yedi litre arası yakıyor. Yani araba bin altı yüz kilo. Bu muazzam bir rakam. Yani
Ekonomik olarak da bizim için iyi sanırım.
çok iyi.
Evet.
Yani sonuçta siz işte çok ciddi paralar, artık ülkemizde her şey çok pahalı malum, ama ciddi paralar verip bu arabayı alıyorsunuz. Ayrıca da yakıt için düşünmenize gerek kalmayacak şekilde bir yakıt tüketimi var bu aracın. Hibrit sistem bu anlamda hem performansına hem de yakıt tüketimine gerçek ve ciddi anlamda katkıda bulunuyor. Aracın şanzımanı altı ileri, ıslak yataklı, çift kavrama. Çok iyi bir şanzımanı var. Kesinlikle pürüzsüz. Sen mesela hiç vites geçişlerini hissediyor musun? Hiç hissetmiyorsun değil mi?
Hissetmiyorum, evet, hiç hissetmiyorum.
Şanzıman gerçekten çok pürüzsüz. Çift kavrama oluşu artı bir de ıslak yataklı oluşu tamamen sürüş odaklı, ekonomi odaklı ve konfor odaklı bir şanzıman yapıyor onu. Ve dayanımı çok yüksek. Onu net söyleyebilirim. Belki aklınıza bir önceki şanzıman e, tork konvertörlüydü, sekiz ileriydi, daha uzun oranlıydı. Değil. Burada evet öbürü sekiz ileriydi, daha uzun oranlıydı ama buradaki çift kavramadaki oranlar o kadar iyi ayarlanmış ve hibrit sistem o kadar verimli ki siz yüksek hızlarda giderken bile hibrit sistem devreye girdiği için oran e, düşük kalsa bile verimlilik yüksek olduğu için gene evet gene hissetmiyorsunuz ve gene az yakıt tüketiyorsunuz.
Hissetmiyorsunuz yani bu farkı.
Yani o çok çok önemli bir olay aslında bizim için. Yani burada bizim ayrıştığımız en önemli nokta bu zaten. Buradaki hibrit sistem.
Birazcık da isterseniz bu teknik özelliklerinden bahsedelim. Aracın iç dizaynından da zaten bahsederiz yine ama işte koltuk ısıtmasıdır.
Tamam.
Mesela şurada bir gülen surat görüyorum ben.
Evet. <laughs>
Bunun anlamını ilk bindiğimizde sarıydı ama şu anda gülen surat görüyorum. Bunun anlamını öğretelim isterseniz.
Evet.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet. Ya burada gene Opel'in güzel yanlarından ve farklı yanlarından biri. Biz tabii şu an doğadayız ve etraf inanılmaz ormanlık, ağaç falan var. Arabanın içindeki bu ekran arabanın içindeki hava kalitesini ölçüyor. Buradaki suratın gülmesinin sebebi de şu an hava kalite sistemindeki düzey en kaliteli seviyede. O yüzden gülüyor. Ne zaman ki hava kalitesi içeride biraz kötü olursa orada size daha biraz daha ısık bir surat karşılıyor. Ha, anlıyorsunuz ki ortamda hava kalitesi biraz kötü. Ya ben işte dış havayı kapatayım ya ya da <laughs> ya da nefes alayım ya da birilerini arabadan atalım.
Ya da nefes almayayım.
Yani bunun gibi bir sistem ama gerçekten şu anki dönemde sağlığın bu kadar daha önemli olduğu, işte hastalıkların geçmişimizde kaldığı çok şükür ama yakın zamanda yaşandığı bir dönemde aslında bizi düşünen, bizim için faydalı olan bir sistem.
Yani bu işe yarıyor. Öyle söyleyeyim.
Biz e, test etmeye gelirken, en azından bu yere gelirken birkaç bir şey özelliğine de baktık.
Evet.
E, koltuk ısıtma bir, ikincisi de masaj özelliği.
Evet. Evet.
Önce bunlardan bahsedelim isterseniz.
Tamam.
Çünkü benim için en önemliler bunlardı.
Tamamdır. Şimdi bu araç Ultimate olduğu için e, gönlümüzün efendisi Ultimate. Bu araç, araçta her şey var. Dışarıyı anlatırken bu aracın en önemli özelliklerinden biri farlar demiştim. Opel'in en iyi yaptığı şeylerden biri farlar. Bir diğeri de koltuklar. Opel'in koltukları her zaman çok ergonomik. Yani işte sırt dostu, sürücü dostu ve çok kullanışlıdır. Burada Ultimate paketle beraber elektrikli, hafızalı, ısıtmalı, havalandırmalı ve masajlı koltuklar geliyor. Yani evinizde bile isteyeceğiniz, yani oturayım masaj yapsın diyeceğiniz bir koltuk var neredeyse. Bu e, Avrupa'da A G R Enstitüsü, Koltuk Bilim Enstitüsü yani burası. Onun, onun referansıyla yapılmış, katkılarıyla yapılmış koltuklar bunlar. E, burada sistemde hem hafıza var, hem masaj var, hem ısıtma var, hem de soğutma var. Ben de arabaya ilk bindiğimizde oldukça soğuktu malum.
Evet.
Üşümemeniz için koltuk ısıtma olduğunu söyledim ve açtık. Araçta üç kademeli koltuk ısıtmamız var. E, ayrıca üç kademeli de havalandırma var. Diğer yandan da aracımızda masaj da var. Kedi patisinden tutun da işte deniz dalgasına ne ararsanız var.
Ekranda gösterelim isterseniz o.
Burada evet, uygulamalar çekmecesinden koltuğa giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi ısıtmalarımız şu an çalışıyor. Seninkini ikiye açmışız, benimkini bile. Solda masajlar var. Masajlara geldiğinizde en son kalanlar kedi patisiymiş. Bu arada arabayı sürerken araba kendi kendine yol hizasına girdi. Buradan açtığınızda şu an masaj başlamış durumda. Seninkini de açıyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü masaj seçeneğiniz var. Yolda sizi şımartmak için Opel Grandland'da her şey var. Hoşuna gitti mi masaj?
İnanılmaz.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Yani insanı gerçekten şımartıyor. Çok iyi bir arabaya, lüks bir arabaya, yani, yani parasının hakkını veren bir arabaya bindiğinizi gerçekten hissediyorsunuz.
Ben özellikle konforunu çok sevdim yani bu düzen, evet bu denli olmasını ben de çok sevdim.
Değil mi? Evet. Sessizliği çok iyi değil mi?
Evet, dışarıdan bu arada bunu da söyleyelim. Dışarıdan inanılmaz böyle yani yanımızdan tırlar da geçiyor mesela.
Evet.
Yine giderken bunu da test ettik. Dışarıdan herhangi bir ses algılamıyoruz. Sadece ben ses alıyorum dediğimde bu aracın içerisindeki klimanın sadece sesi, üfleme sesiydi.
Evet, evet. Klimayı kapatmıştım ben.
Evet, klimayı kapatmıştım.
Şimdi burada e, biz Ultimate paket kullanıyoruz. Gene Ultimate Ultimate diyorum ama olduğumuz arabayı anlatmak istediğim için söylüyorum. Ultimate pakette ya da G S paketi alıp teknoloji paketi alırsanız Focal ses sistemi geliyor. Focal ses sistemi ile beraber de akustik camlar geliyor. Sol ve sağ camlarda lamine iki katlı cam var.
Ve ön camda da akustik cam var. Yani kalınlaştırılmış, sesi emmeye göre üretilmiş bir cam yapısı var. Böyle olunca siz dışarıdan gelen neredeyse bütün sesleri, neredeyse bütün sesleri e, duymamış oluyorsunuz. Gerçekten arabanın içine bindiğinizde çok izole ve huzurlu, çok sessiz bir ortam var. Ben iki üç gün önce bu araçla İzmir'e gittik eğitime ve bin kilometre yaptım bu araçla. Ben sürdüm bu aracı. İnanın yüksek hızlarda kaçla gittiğinizi anlamıyorsunuz. Müthiş huzurlu, sessiz ve konforlu oluyorsunuz. Yani hız limitlerinin el verdiği kadar en yüksek hızlarda gittim ve hızımı ekrana bakmadığım sürece kesinlikle anlamıyorum. Yalıtım konusunda Grandland bence sınıfın en iyisi olmuş. Onu net söyleyebilirim. Bunu eğer showroom'a gelirseniz bizlerle beraber, evet <laughs> bekliyoruz.
Ki geleceğiz.
E, showroom'a gelirseniz bizlerle beraber test etme imkanını kesinlikle bulabilirsiniz. Ben size şunu söylüyorum, kesinlikle Grandland'ı test edin. Kesinlikle.
E, bir de şeyden bahsedelim isterseniz. Drive modlarından bahsedelim. Az önce yine giderken e, spor modda gittik.
Evet. Evet.
Ki onu da çok fazla hissetmiyorsun. İnanılmaz bir yol tutuşu da var zaten. Bir de drive modlarından bahsedelim isterseniz.
Evet. Tamam. Burada üç tane sürüş modumuz var. Hemen vites seçicinin arkasında.
Hı hı.
Ee, burada işte Eco, normal ve spor modumuz var. İsimlerinden de anlaşılacağı gibi zaten biraz arabayı seven birileri de az çok bilirler bu sürüş modlarının manalarını. Eco'ya aldığınızda araba gücünden kısıyor evet, ama yakıt tüketimini de minimize ediyor. Siz ne kadar sert basmaya çalışırsanız çalışın, belirli bir aşamaya kadar tabii ki. Orada e, yakıt tüketimini azaltmak için kendi daha iyi onu e, konfigüre ediyor. Yani daha iyi düzenliyor. Ama dediğim gibi birazcık güçten kısar. Normal mod zaten normal mod adı üstünde, yani spor modu kadar agresif değil, eko modu kadar pasif değil. Çok ideal düzey, düzeyde, optimum seviyede aracı kullanmanızı, yakıt tüketimini çok arttırmamayı ama performanstan da kaybetmemenizi sağlıyor. Spor modunda ise e, araç olabilecek en verimli ve en güçlü halde oluyor, güç anlamında söylüyorum. Gaz tepkisi inanılmaz hızlı oluyor, turbo gecikmesini minimize ediyor. Ayağınızın altında sürekli çok güçlü bir araç olduğunu hissettiriyor. Burada bir şey daha var. Eco moduna aldığınızda hibrit sistem olabilecek en fazla seviyede devreye girmeye çalışıyor. Onu net söyleyebilirim. Yani en küçük ayrıntıda bile devreye girmeye çalışıyor fazla fazla.
Yakıt tüketimini de etkilemek için galiba.
Evet, evet, aynen öyle. Normal modda ortalama olarak gidiyor. Ee, spor modda ise hibrit sistem tamamen güç odaklı ilerliyor. Siz yakıt tüketiminden tasarruf etmektense spor modu seçtiğiniz için, güç istediğiniz için orada daha çok gücü oynuyor.
Gibi bir durum.
E son olarak şeyden de bahsedelim istiyorum. Güvenlik özellikleriyle alakalı birazcık konuşalım.
Tamam, harika. En iyi olduğumuz kısımlardan biri, konuşurken çok rahat olacağım. Araçta bütün güvenlik donanımları en üst seviyede var. Tabi zaten artık şerit takip ve acil fren biliyorsunuz Avrupa mütesebatı gereği mecburi. Bu Temmuz'dan sonraki yasalardan sonra. Ama tabi Opel rahat durur mu? Alman mühendisliğinin sonuna kadar kullanıyor. Bizim aracımızda standart olarak adaptif cruise kontrol var. Şerit takip ve acil frene ek olarak. Ayrıca yarı otonom sürüş dediğimiz seviye iki grubunda şerit ortalamalı bir şerit takip sistemi var. Yani siz şerit takip asistanını devreye alırsanız, ki üç kademeli bir sistem var. İşte ada, sistemi kullanmayabilirsiniz. Sadece cruise kontrol kullanabilirsiniz. Ya da asistan sistemini kullanabilirsiniz. Asistan sistemini kullanmaya başladığınızda araç şeritleri algılayıp, hızınızı algılayıp, çevredeki araçları algılayıp kendi kendine şeridi ortalayarak aracı sürmeye başlıyor. Bunu da hem kamera hem de önündeki radarla beraber yapıyor. Tabii arka planda da çok iyi bir yazılıma sahip. Yani şöyle söyleyeyim size, buradan İzmir'e giderken yapmayın tabii, yapın demiyorum ama sistemi kandırma imkanı olsa araç yüksek ihtimalle buradan sizi İzmir'e kadar götürür. O kadar iyi bir sistem var. Çok keskin virajlar hariç neredeyse bütün virajları yüksek hızlarda bile sorunsuz şekilde dönebiliyor ve stabil bir şekilde sizi sağa sola itmeden, korkutmadan, aniden bir işlem yapmadan bunu yapabiliyor. Tabii biliyorsunuz adaptif cruise kontrol e, asistan sistemi bir alt seviyesi ama öndeki araca işte sabitlenerek hızınızı ayarladığınızda, yüze örnek veriyorum ayarladınız. Öndeki engelleri algılayarak ona göre kendi hızını ayarlayan bir sistem. E, aşırı trafikte kendi kendine durma ve kalkma fonksiyonu olan bir sisteme sahibiz. Yani hız sabitlemeyi aldınız, yüze aldınız, önünüze bir araba girdi. Siz gaza frene dokunmadan sistem kendi kendine arabayı yumuşakça, yavaşça, aniden değil yavaşlatacak. Öndeki araba açıldı, kendi tekrardan hızını yüze alacak. Yani bunlar çok büyük özellikler, grand özellikler. O yüzden de Grandland'da olması gereken ve olan özelliklerdi.
Evet, özelliklerin çoğundan aslında neredeyse tümünden bahsettik. Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir de showroom'a gidelim. Çekimlerini yapacağız. Bu konuşmadan da sonra muhtemelen kapanışı yaparız.
Tamamdır.
Şimdilik showroom'da görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Şu an elimde, şu an elimde gibi şeyi olduk. <laughs> Test sürüşlerimizi yaptık. Showroom'a geçelim. Aracımızın bir de içinden görüntüler alalım. Muhtemelen Doğukan sizlere onları izletecek bundan sonra. Hadi birlikte içeri geçelim. Fıtı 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 fıtı. Yayında mıyız? Şimdi teste çıktığımız aracımız bu araçtı. O yüzden birazcık kirli. Kusuruna bakmayın, şimdiden söylüyoruz. Şimdi bize araç içerisinden görüntüler alacak Doğukan. Muhtemelen devamında bunları izleyeceksiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.